Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Kral Oyuncu kanalından Murat Enes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar son oyuncudan Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ben size demiştim ki ev tanıtma videosu gelecek demiştim. Artı bir videomda da e, buraları şehir gibi yapacağız demiştim arkadaşlar. İlk başta evle, evlerimi tanıtacağım arkadaşlar. E, şöyle ilk bir dışarı çıkalım. Burası neymiş? Oyun odasıymış arkadaşlar. Hemen şöyle oyun odamıza girelim. Şurada bir çalışma masası görüyoruz. Sandalye, bilgisayar. Şurada çalışma masasında oyun oynama yeri var arkadaşlar. Ne öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Hemen arkadaşlar şöyle bir dakika, gece şuradan şöyle hemen yatağımızı alalım. Ya, yatak diyelim. Hemen zaten çıkarttı. Şunun yerini alıp şuraya koyalım arkadaşlar. Sabah olsun. Sabah çünkü daha güzel gözükür evimiz. Şunu da hemen kıralım. Oraya baktık arkadaşlar. Şimdi şuradan buradan girdik. Şöyle girelim tekrardan içeri. Şurası oturma odası arkadaşlar. Şöyle. Baya bir büyük masamız var. Kaç kişilik? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on kişilik. Baya da büyük bir koltuğumuz var. Şöyle dünyada tek. Çi-, iki tane dünyada tek. Şurada da bir televizyonumuz var. Her neyse buradan çıkalım. Bir de hayvanlarım, hayvanlarımın olduğu bir yer var. Allah'ım mesela ya. Bu kapı da açılmıyor, daha kapanmıyor. Şurası mutfak arkadaşlar. Şöyle bu ahşap, ahşap masayı kim buraya koydu onu da bilmiyorum. Kırdım kendisini. Radyomuz, akıllı saatimiz saat sekizmiş ama şu an saat hiç de sekiz gibi gözükmüyor. Şu an saat dört buçuk ama sekiz diyor orada. Şöyle işte burası da mutfak arkadaşlar. Şöyle hemen buradan çıkalım. Allah'ım mesela. Bunlar açılmıyor ya. Her neyse buradan çıkalım. Burayı tanıttık mı? Bayağı bir karışık olmuş. Aha burasının da salon ismini koymuşum. Buraya zaten baktık. Şuradan şöyle hemen çıkalım. Ee, şurası da benim odam arkadaşlar. Bakın yatak odası yazıyor zaten. Şöyle ismini bilmediğim bir şey var. Teleskop var. Işınlanma standı var. Benim bilgisayarım var. Şurada yazıcım var. Televizyonum var. Yatağım var. Ee, ve iki tane de bunların ismini bilmiyorum.
Şu anda da yanımda abim var. Ona soracaktım da o konsol dedi. Sallıyor şu an. Her neyse. Tuvalet ve banyo ikisi aynı anda. Şurası banyo. Aha ölüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her neyse buradan nasıl çıkılır derseniz şöyle çift tıklıyoruz, uçuyoruz ve konuyoruz. Şurada tuvalet ama bunlar tuvalet değil, bunlar da kuş yüzüyor. Her neyse hemen buradan çıkalım. Ee, evimde tanıtmadığım başka bir yer var mı? Yok. Şurada aslında hayvan koyacaktım. Sonradan vazgeçtim. Her neyse arkadaşlar buradan çıkalım ve size diğer bitmemiş olan, yani hem bitmiş hem bitmemiş olan evlerimi göstereyim. Şu kapıları kapatalım yoksa içeri cisim yaklaşıyor. Yani cisimler. He arkadaşlar bu arada evin dışında evin dışında şöyle güvenlik kameraları var. Şöyle uçayım. Şurada da var. Her yerde var. Dört köşede de var. Şuradan e, burası hayvanat bahçeme gidiyor arkadaşlar. Her neyse. Bir de şurada kardeşimin yaptığı, zaten buradakilerin çoğunu kardeşim yapıyor. Oyuna giriyor, istediği gibi oynuyor. Evli yapıyor genelde. Şöyle arkadaşlar burayı da işte kardeşim düzenleyecekmiş. Şöyle hop ikinci katına çıkalım. Şuraya da müthiş bir merdiven yapmış. Evet arkadaşlar birazcık savaşalım. Savaş başlasın. Çık, öldü. Allah rahmet eylesin. Hayırdır lan? Gel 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 gel. Hop. Bunlar da işte arkadaşlar şurayı da böyle yapacakmış. Ve e, aa dur dur attım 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 kılıncımı attım. Ha aynen. Şuradan şöyle en son kata çıkalım. Burası galiba böyle teras olarak kalır. Şuralara bir şeyler yapar. Hemen arkadaşlar, arkadaşlar burası da böyleydi. Hemen e, şuraya gidelim. Kapısını nereye yapmış acaba? Evet arkadaşlar bulduk kapıyı. Hop şöyle. Arkadaşlar burası da bitmiş bir ev ama e, daha eşyaları yok. Şöyle a varmış şurada bir yazıcısı e, ve şu var, çalışma bilgisayarı. Herhalde video falan düzenliyor. Her neyse buraya bakalım. O kapıyı kırıyorduk. Burası da oturma odası. Öyle arkadaşlar bir bu bir de bu var. İki odalı. İki oda bir, bir salon. <laughs> Abi güldürme. Her neyse arkadaşlar <clears throat> şuradan şöyle ikinci katımıza çıkalım. Aman Allah'ım, tekrardan savaş başlasın. Savaş başladı. Evet öldü. Şuraya hemen girelim. Evet arkadaşlar aşağıdaki aşağıda olmayan mutfak hemen şurada ikinci katımızda. Ee, villa yapmış sanırım. Şurada <clears throat> burası da banyo arkadaşlar. Dondu bir dakika. E oğlum F P S he tamam. F P S'i büyük çünkü. Her neyse. Şurada bir çamaşır makinamız var.
Banyo yapmış ama banyo <laughs> giriş yok. Bu da herhalde benim sistemden yapmış. Arkadaşlar ilk gösterdiğim evi ben yaptım. Bunları kardeşim yaptı. Her neyse. Aha zombi. Hem burada doğurmuş da ya. Tabi tabi. Kocan nerede evladım? Lan öl lan. Heh. Evet arkadaşlar burası da böyleydi. Buranın yukarı katı olacak ya. Her neyse arkadaşlar buranın yukarı katı yokmuş. E. Ha tamam böyleymiş. Her neyse. Şimdi buradan çıkalım. Buranın üstüne ben keşke şu güvercin yumurtası olsaydı. Arkadaşlar şimdi bakın ben şöyle bir şey yaptım. Ee, hemen size onu da göstereyim. Şimdi bakın arkadaşlar şu dıştan yukarı doğru çıkan bir yer yaptım. Şöyle. Hemen çıkalım yukarı doğru. Bir saat orada oluruz. Şaka şaka. beş dakika oradayız. Her neyse arkadaşlar şu anda çıkıyoruz. Aha. Arkadaşlar şimdi şuranın üstü şöyle bunları güvercin diye farz edin. Şuradan şöyle. Burası da salma. Buraya salıyorum güvercin şey papağanlarımı. Yasas gle gelin. Tabii ki de o savaş başlasın. Aa, aa, aa. Evet arkadaşlar bakın bir tanesini saldım şu an. O böyle saldığım bir daha gelmiyor kuştan. Her neyse. Şöyle üstünde takılıyorlar. Evet öldürdüm. Her neyse arkadaşlar şimdi arkadaşlar kardeşimin ağaç evini patlatmıştım. O da şöyle bir şey tasarladı. Şöyle ağaç şeklinde bloklar var ya arkadaşlar. Onları aldı. Kızdaki zekaya. Şöyle bakın her yeri merdiven. Şuradan şöyle içeri gir. Aman Allah'ım tövbe tövbe. Şöyle Allah rahmet eylesin arkadaş. Lan lan. Arkadaşlar şöyle odadaki camlar bayağı kalitesiz. Şöyle cam ya cam cam bayağı cam. Ay camlar kalitesiz diyorum. Komple ev kalitesiz. Şurası oturma odası. Yani galiba şöyle ben de bilmiyorum. Öyle benziyor. Burası da kendisinin odası. Şöyle burası da tuvalet. Burası birazcık gelişmiş. Aa burada kapı var. Hayır. O da ona da kapı denmez. Şuradan çıkabiliyor muyum? Çıktım valla. Nasıl çıktığımı ben de bilmiyorum. Güvenlik kamerası sandım. Yok lan bir dakika. O yukarıda havalandırmam var. Banyonun üstünde cam. Her neyse şurasında mutfak. Pasta varmış. Hemen yiyelim. Şöyle. Hop. Oh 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 oh. Müthiş bir pasta yedik. Her neyse arkadaşlar tanıtıma devam. Burası da böyleydi arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Kapatalım. Ee, bir dakika ya, video kaç dakikalık?
Çok yanlış yerlere girdik. Oo, dokuz dakika olmuş bile. Her neyse arkadaşlar, hızla devam edelim. Şurayı gösterdik, burayı gösterdik. Ee, şuradaki eve gidelim şimdi. Şurayı da gösterdik. Burası zaten benim evim. Şöyle gidelim <clears throat> gidelim arkadaşlar oraya doğru. Şöyle çift tıklayayım. Oo, burası pert. beşe basalım şuradan şöyle. Oh, müthiş oldu. Kapı yok burada da. Ev var ama kapı yok gördüğünüz gibi. Buradaymış. Şöyle hemen içeri girelim. Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Bir oda, salon yok, hiçbir şey yok. Şuradan şöyle oturdun mu televizyon, radyo ortada, ne alaka ben de bilmiyorum. Vay, ender sandığı. Şöyle ender sandığımızda bir şeyler koyalım şöyle. Şöyle kemik. Şeker. Şeker ne alakası? Her neyse arkadaşlar. Ha, tamam. Ender sandığımıza bir şeyler koyduk. İşte burası da böyle arkadaşlar. Şu bir de yatak odası. Hepsi bir arada. Hiç değişiklik yok. Her neyse arkadaşlar. Şöyle. Ve şimdi sıra hayvanat bahçesinde arkadaşlar. Şurayı gösterdim, burayı gösterdim. Hayvanat bahçesi de burası mı? Burası değil ama arkadaşlar şimdi hayvanat bahçesine doğru vagon, vagon. Normal vagon alalım. Şöyle şununla gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunlar kırmızı gördüğünüz gibi. Ama normalde bunlar kırmızı olmuyor. Ben bunları güçlendirdim arkadaşlar. Şöyle hop, bineyim ben şuna. Evet, böyle gidiyor. Bakın arkadaşlar hızlı gidiyor. Ama normalde şunları koymadan önce e, bakın şuradası kahve, şey e, böyle kahverengi gibi bir şey. Orada hızlanmıyor ama şöyle kırmızı yanınca hızlan. Evet. Şu anda geri gidiyoruz. Dur, dur evladım dur. Dur evladım dur. <laughs> Allah'ım abi ya. Evet arkadaşlar şu anda çıkmaya çalışıyoruz. He, en baştan biz bulsaydım <laughs> bunu iyiydi. Lan! Evet arkadaşlar. <laughs> Oraya geri gidiyor. Lan! Evet birazcık bekleyelim. Allah'ım ya. Her neyse arkadaşlar oraya doğru gidiyor. <clears throat> Bunlar birbirlerini uçuruyor. Her neyse. Gel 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 gel. Gelişine çağır. Evet. Bir şey geçmiyor. Arkadaşlar Akar Hayvanat Bahçesi. Benim soyadımı koydum. Hemen şöyle girelim şuradan. Şöyle arkadaşlar şurada papağanlarım var. Papağan. Şurada kutup ayılarımız var. Kutup ayısı. Baya baya kutup ayısı. Şöyle bakın kutup ayısı. Burada lama var. Hani böyle tükürüyor ya, beş metre gidiyor tükürüyor. Her neyse. Arkadaşlar burada e, mağara örümceği vardı. Ama kaçtılar arkadaşlar. Kaçıyorlar niye bilmiyorum ya. Şimdi arkadaşlar hemen size mağara örümceğini göstereyim. Mağara örümceği işte hemen çıktı zaten. Şu vagonun yerine alalım şuraya şurada şöyle. E. Arkadaşlar şunlardan var. Bir sürü şunlardan var. Şöyle doğal ortam yaratayım diye de şöyle mağaralar falan yaptım. Hatta sizin önünüzde işte bunlardan vardı arkadaşlar. Sonra yok oldular. Yani büyük bir ihtimalle evlerini sevmediler. Her neyse şuralarını tekrar üstünü kapatalım. Kaçmasınlar diye üstlerini de kapatıyorum. Büyük bir kapatıyorum. Büyük bir ihtimalle e, ölüyorlar arkadaşlar açlıktan. Şurada da ineklerimiz var. Bunlar böyle e, dua eden bir inekler. Her neyse şurada tavşanlarımız var. Gece oldu. Buraya koyduğum hayvan kaçıyor. Burada koyun vardı. Burada ne vardı onu ben de bilmiyorum. Bu da örnek niyetine tavuk. Ee, her neyse şurada da atlarımız var arkadaşlar. Burası da boş. Kaçmışlar. Ha, bakın, bakın arkadaşlar şurada tavuk varmış. Her neyse. <clears throat> Bu videoda da tek benim sesim oldu. Çünkü oyunun sesini kapattım. Bu oyunda arkadaşlar geceleri mesela çok yaratık sesi geldiği için sizi rahatsız edebiliyor. Bazen ben videolarımı izlediğimde kendi videolarımı çok aynen rahatsız ediyor. O yüzden koy şey ses almama kararı aldım. Ee, şunu şöyle alalım. Her neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, böyle videolar, tanıtım videolarının devamını isterseniz e, abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada ha evet arkadaşlar az kalsın unutuyordum. Şimdi ben bir videomda köy köylüler buraya köy yaptı demiştim. Şimdi o köyü size göstereyim arkadaşlar. Son halini şöyle zaten bloklar koymuşum oraya. <clears throat> Hemen şöyle oraya da zaten bloklar koymuşum. Şöyle arkadaşlar. Vay, ama bayağı da güzel. Şöyle benim şehrime köy yapmışlar. Arkadaşlar şu blokları ben koydum. Şuralarda ben biçtim. Şuralarda. Ee, şöyle olmuş. Hemen birinin evine girelim. Selamünaleyküm amcaoğlu.
Şöyle yukarısına çıkalım. Evet, bir oda bir salon bu da. Kardeşimin kafadan. Evet arkadaşlar, buraya da böyle asıyorlar. İnsan asıyorlar buraya. Şahit oldum daha önce. <laughs> Abi ya güldürme. Her neyse arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Size sesim güzel gelmiyor olabilir. Çünkü mikrofonum kaymış. Ha. Şöyle bilgisayarın üstünde bırakayım mikrofonu çünkü düşüyor. Ee, şöyle arkadaşlar işte bunların ama güzel ev yapıyorlar. Allah var. Şöyle işte bir sürü burada ev var arkadaşlar ama hiç köylü yok. Evet. Selamünaleyküm. Nasılsın amcaoğlu? Evet, selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ha. He he, ondan bana beş kilo ayır. Her neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay. Şöyle hemen bitireyim.